Merhaba, iyi günler. Haberler tekzip edilmedi. Anlaşılan doğru. Zaten bir süredir konuşuluyordu. Doğan grubunun Demirören grubuna satıldığı söyleniyor. E, herhalde asılsız olsaydı bu derece borsada spekülasyona yol açan bu haber e, bir şekilde net bir şekilde yalanlanırdı. Doğru olduğunu varsayalım. Ancak detaylar doğru olmayabilir. Bir takım rakamlardan söz ediliyor. Demirören grubunun yalnız olmadığı, başka bir grupla birlikte olduğu söyleniyor. Bunlar muğlak ama görüldüğü kadarıyla Demirören grubu Doğan grubunu alıyor ve Doğan grubu öteden beri dile getirilen medyadan çekilmeyi gerçekleştirmiş oluyor. Bu ne anlama geliyor? Söylenecek, üzerinde söylenecek çok şey var ama bir yerden sonra çok da fazla üzerinde konuşmayı değer mi açıkçası tereddütlüyüm. Şurası kesin, Doğan grubunun medyadan çekilmesiyle beraber Türkiye'de, medyada, Türk medyasında bir dönem kapanıyor. Net bir şekilde bunu söyleyebiliyoruz. Ama yeni bir dönem başlamıyor bana göre. Çünkü var olan medyada ve tüm ülkede kültür hayatında, birçok alanda, eğitim alanında yaşanan çölleşme, içeriğin boşalması kalitenin kaliteden tasarruf diyelim. Bütün bunlar bu bir süreç zaten bir süredir yaşanan bir süreç. Bunda yeni bir aşama oluyor. Zaten Türkiye'de medya uzun bir süredir böyle bir sürecin içerisindeydi. Doğan grubu da bunun bir parçasıydı. Ama hala birileri bir şeyler ummak isteyen birileri Doğan grubuna belli ölçülerde anlam atfediyordu. Özellikle de CNN Türkiye atfediyorlardı. Şimdi artık onu da atfedemez olacaklar. Böyle bir olayla karşı karşıyayız. Bu yeni bir dönem anlamına gelmiyor. Bir sürecin hızlı bir şekilde gelişmesi anlamına geliyor bana göre. İki grupta da gazeteci olarak ayrı ayrı çalıştım. Doğan Grubu'nun medyaya girdiği zaman gazeteciydim. Doğan Grubu'nun değişik yerlerinde, değişik zamanlarda çalıştım. CNN Türk'ün kuruluşunda çalıştım örneğin. İlk daha Milliyet Gazetesi Doğan grubun elindeyken sonra sattı biliyorsunuz Demirören'e. Orada çalışmışlığım da var. Hürriyette çalışmadım yalnız. Demirören'in de medyaya girişi benim de o sırada bir parçası olduğum Vatan ve Milliyet gazetelerini satın almasıyla oldu. Ona da tanıklık ettim. İkisinin de yani Erdoğan Demirören'in ve Aydın Doğan'ın patronluklarında az buçuk bilen birisiyim. Arada çok büyük fark olduğunu da bilen birisiyim. Şöyle özetleyebiliriz. Aydın Doğan'ın başından itibaren bir gazetecilik derdi hep bir şekilde oldu. Çünkü o Milliyete girdiği andan itibaren hızla yükseldi. Çok ciddi bir güç sahibi oldu ve bunu gazetecilik imkanı ile yaptı ve ama bunun yanında gazeteciliğin imkanının gazeteciliğin kendisini açtığı imkanlarla başka alanlara da e, açıldı. Başka sektörlere de açıldı. Dolayısıyla o büyümesini gazeteciliğe e, nasıl söyleyeyim borçlu olan bir iş adamı olduğu için hep bir şekilde gazetecilik meselesini bir şekilde gözetti. Tabii bu gözeti olması ondan taariz vermediği anlamına gelmiyor. Değişik dönemlerde çok ciddi bir şekilde medyayı elinde bir silah olarak kullandığını görüyoruz. Gerek siyasi iktidarlara karşı gerek başka rakiplerine karşı bunu kullandığı da oluyordu. Ancak bir... E, bu mes bu sektörde yükseldiği için o sektörü bir şekilde gözetmek gibi bir derdi vardı. Mesela Doğan grubunun ne derece uyduğu tartışmalı olsa da yayın ilkeleri vardı ve bu yayın ilkelerini saptayan bir danışma kurulu vardı vesaire. Demirören grubu için böyle bir şey söylemek mümkün değil. Demirören grubu zaten kendisini bir şekilde değişik alanlarda özellikle enerji alanında belli bir yere gelmiş bir yapıydı. Daha sonra hükümete, siyasi iktidara ve Erdoğan'a yakın olabilmek için bir nevi bir görev üstlendi ve bazı gazeteleri aldı. Televizyona gireceği hep söylendi. Girmedi, giremedi ya da girmedi. Şimdi onun yaptığı bu süre içerisinde, bugüne kadar ki performansına baktığımız zaman medyada bu anlamda önümüzdeki en çarpıcı örnek Milliyet Gazetesi'dir. Bir zamanlar basında güven gibi bir sloganı bir ölçüde karşılayan Milliyet Gazetesi'nin şu anda düştüğü durum çok net bir şekilde ortada. Milliyet artık Türkiye'de ana akım medyanın önemli bir parçası olarak ne zamandan beri görülmüyor. Yani orada gazetecilikten para kazanmak, buradan yürümek gibi bir Beklentisi olmadı Demirören grubunun O gazete imkanlarıyla Siyasi iktidarla yakın durmak Ki burada çok gerginlikler Yaşadığı da oldu Hepimiz biliyoruz Ama sonuç olarak içi boşalmış gazetelerle Siyasi iktidarın hizmetinde oldu Direkt bir şekilde Şimdi olacak olan da bu Vatanda ve milliyette Bu süreç hemen yaşanmadı Belli bir aşamadan sonra yaşandı e, büyük bir ihtimalle de Doğan Grubu'nda da bu süreci göreceğiz. Kademe kademe e, iyice bunların kalitesinden uzaklaşma e, sürecini göreceğiz. Kalite zaten çok ciddi bir şekilde dünya standartlarına vurduğumuz zaman ortalamanın bayağı bir altına inmişti. Şimdi daha da inecek ve artık e, hiçbir beklenti olmayacak. o e, Uzun bir süredir Hürriyet Gazetesi'nin örneğin yaptığı ya da CNN Türk'ün yaptığının daha aşırı bir şekilde yapıldığını göreceğiz herhalde. Sorun çıkartmayan, siyasi iktidarı hiçbir şekilde rahatsız etmeyen ve diğer havuzdaki diğer yayın organlarıyla iktidarın gözüne daha fazla girme konusunda yarış gibi bir temel kaygısı olan gazete ve televizyonlar göreceğe benziyoruz. E, tabii bunlar hemen olmayacak. Birçok meslektaşımız ve orada çalışan en alttan en üste kadar birçok kişinin durumları çok belirsiz olacak. Bu arada tabii bir Hürriyet Gazetesi ya da Kanal D gibi kurumların belli imkanlarının ve prestijini gören bir takım insanlar buralara, e, Göz dikecekler, şimdiden göz diktiklerini görüyoruz. Birileri gidecek, birileri gelecek ve sonuçta hiçbir şey olmayacak olan, var olan çölleşmenin daha hızlı bir şekilde yaşanması olacak. Aydın Doğan ve ailesi aldığı parayla, alacağı parayla ne yapar bilmiyoruz. Ama e, şurasını tahmin edebilirim ki herhalde birçok kişi benzer düşünüyordur. Demirören grubu tıpkı e, vatanda ve milliyette olduğu gibi buraları kar eden işletmeler olarak görmek yerine buraları elinde tutarak bir takım başka imtiyazları e, ve diğer alanlarda enerji başta olmak üzere diğer alanlarda daha geniş imkanları ve imtiyazları elde etmenin yoluna bakacak. Her halükarda baktığımız zaman hürriyet, Kanal D gibi yerler Türkiye'de reklam pastasında önemli bir yer tutuyorlar. Ama bu sürdürülebilir olması için belli bir standartı tutturması gerekir. O standartın tutturulabileceğini sanmıyorum. Reklam verenlerin buradan uzaklaşması halinde gidebilecekleri yerler neresi olur onu da çok emin olmadığım için. Belki başka gidecek yer olmadığı için bir gelenek olarak Hürriyet'in ve Kanal D'nin reklam alma potansiyelleri çok zedelenmeyebilir. Peki buradan ne çıkıyor? 2019'da olması varsayılan seçimlere siyasi iktidarın her anlamıyla çok ciddi bir şekilde yatırım yaptığını, çok ciddi bir şekilde bunu önemsediğini ve ortada benim öteden beri süre gel hep söylediğim bir krizi bize gösteriyor. Normalde şu haliyle, Doğan grubunun şu haliyle de rahatlıkla girilebilecek bir seçimi bu halini bile kabullenmeyen, e, kabullenemeyen bir iktidar e, görüyoruz. Bu da bir kriz işareti olarak karşımıza çıkıyor. E, ana akım diye adlandırılan medyanın zaten ana akım olma özelliğini çoktan kaybetmiş olduğunu öteden beri söylüyorum. Bu e, bir zaten can çekişen, ölen aslında, çoktan ölmüş olan bir şeyin tabutuna son çivilerin çakılmasıdır. Yoksa burada bir umut yoktu. Buradan bir beklenti, burada bir e, objektif haber, özgün yorum, serin kanlı yorum, Türkiye'de gerçekten Türkiye'yi dert edinen, kafası karışık in karışan insanları aydınlatabilecek, onlara yardımcı olabilecek, halkın haber alma özgürlüğüne katkıda bulunabilecek kurumlar olmaktan zaten çıkmışlardı. Şimdi tam anlamıyla bu, nok, bu iyice noktalanmış oluyor. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra aslında iş, bunun olması, Doğan grubunun da böylece medyadan çekilecek olması aslında birçok konuda bizi bir yanıyla baktığımız zaman daha da rahatlatabilir. Bir aldatmacanın sona erdiğini söyleyebiliriz. Bir böyle bir boyutu var. Ama öte yandan geriye e, halkın haber alma özgürlüğünü ve ihtiyacını karşılayacak e, mecralar e, iyice yok oluyor, aldatmaca bile yok oluyor. Hani teselli kabilinden izleyecek tartışma programı bile insanlar bulamayacak hale gelecek ve orada sosyal medyaya e, gözler çevrilecek. Ama sosyal medyanın işinin de işte kolay olmadığını zaten biliyoruz mesela bugün haberin ardından medyaskopa yönelik olarak bir takım hani bize olumluluk atfeden hani bir siz kaldınız gibi başka isimler de zikrediliyor ama şeyler var. Bunlar çok gerçekçi hususlar değil. Biz iki buçuk yıldır burada hatta üç yıla yaklaşıyoruz. yaklaşıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Belli bir yerimiz var. Bunu kabul ediyoruz. Ama Türkiye'de haber almak, resnel haber almak, objektif haber almak ve özgün yorum işitmek isteyen insanların tam anlamıyla ya sayıları çok fazla değil, ya da çok da fazla bunu böyle istediklerini söylüyorlar ama bu konuda çok bir çaba gayret içerisine girmiyorlar. Bu halimizden şikayetçi olduğumuz anlamına gelmesin, biz halimizden memnunuz. Ancak bu konuda şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Gaz verenlerle yanımızda yürüyenlerin arasında büyük bir orantısızlık var. Türkiye'de böyle bir genel olarak birçok konuda böyle bir husus var. Doğan grubunun satılması e, falan bu bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Bağımsız özgür gazetecilik yapmak isteyen insanları çok bizim için bir parantezin kapanmasından ibaret. Ama e, buradan hareketle bize daha fazla eee Sorumluluk, yükümlülük yüklemek isteyenlere de bize ve bizim gibi olanlara, bağımsız gazetecilik yapma iddiasında olanlara bu anlamları yüklemek isteyenlere o zaman bir takım sorumlulukları da üstlenmesi gerektiklerini hatırlatmakta yarar var. Şu anda Türkiye'de ana akım medya diye bir şeyin kalmadığının resmi ilanını yaşadık bugünden sonra. Artık böyle bir şey söyleme imkanı yok. Her yer... Havuz oldu, onu söyleyebiliriz. Çok az bir kısım ve onların satışları gazetelerin ya da televizyonların izlenilirlikleri zaten belli. Böyle bir şey var. Çok çok peş peşe bir takım insanlar yerlerini kaybedecekler, işlerini kaybedecekler vesaire. Onu da kestirmek hiç zor değil. Ama bu zaten öteden beri. Türkiye'de medyada yaşanan bir şeydi. Çölleşme tamamlanacak, iyice artık bunun adı konulmuş olacak ve halkın haber alma ihtiyacı, özgürlüğü ve ihtiyacı varlığını sürdürecek. E, boşluklar her zaman dolar. Bunu kim nasıl dolduracak? Birileri muhakkak yapacaktır. Biz kendi çapımızda bu konuda bir şeyler yapma Gayretindeyiz. Başkaları da yapmaya çalışıyor. Ee, ama şunu söylemek lazım, artık bu iş patronlarla büyük patronlarla büyük sermayeyle vesaire olabilecek bir iş değil Türkiye'de. Bunu çok net bir şekilde artık herkesin kabul etmesi lazım. Vatandaşın eğer gerçekten bu konuda bir beklentisi varsa, arayışı varsa, ihtiyacı varsa e, bunu gerçekleşebilmesinin zeminlerinin oluşturulmasına da katkıda bulunması gerekiyor, onu söylemek lazım. Bu sadece istemekle olabilecek, hayıflanmakla olabilecek bir şey değil. Dünyada bir yanda vatandaş gazeteciliği konuşulurken, bir diğer yanda da vatandaşın oluşturduğu gazetecilik, sahip çıktığı gazetecilik konuşuluyor. Türkiye tam bu ihtiyacın net bir şekilde ortaya çıktığı bir yer. Artık bakalım ne olacak? Hayırlısı diyeceğim, burada hayırlı bir şey yok. Olacağına vardı, her şey olacağına vardı. Aydın Doğan burada Türkiye'de medyaya uzun bir süre hükmettikten sonra anladığım kadarıyla arkasına bakmadan e, çekip gidiyor. Yerine gelen, gelecek kişiler, onun yerine alacak kişilerin hiçbir zaman zamanında Doğan grubunun e, oluşturduğu gibi bir hegemonyayı tahakkümü medyada oluşturamayacağını da biliyoruz. Çünkü siz istediğiniz kadar kanalınız vesaireniz, gazeteniz olsun bunları yan yana koyduğunuz zaman bu tek başına bir güç etmiyor. Demirören grubunun yanında başkaları da olsa böyle bir e, olayı yaratabileceklerini sanmıyorum. Evet, olan oldu. Biz işimizi yapmaya devam ediyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.